Dostlarım, hepinize merhabalar. Ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber yepyeni bir GTA 5 Online para kazanma taktiği videosuyla daha karşınızdayım. Yalnız videomuza geçmeden önce videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki dostlarım, herhangi bir attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve haydi şimdi videomuza yavaştan geçelim. Dostlarım, şimdi dün bildiğiniz üzere bir para kasma taktiği videosu atmıştım. Fakat ama fakat eksik ettiğimiz bir durum var. Dün akşam ben Rockstar Social Club'ın event kısmına, yani Rockstar Games'in etkinlikler kısmına girdiğim zaman Rockstar ayın Şubat'ın 25'ine kadar bir de demiş ki motor kulübündeki işte işletmelerin satışının kazancını ben iki katına çıkardım diye bir madde koşmuş ve ben dün onu para kasma taktiğimiz bu hafta belli olur olmaz çektim. Fakat yanında da bu da varmış. O yüzden arkadaşlar bu hafta bir ana para kasma taktiğimizde motor kulübündeki işletmelerin satışı arkadaşlar, yani kazancı iki katına çıktığından dolayı ana para kasma taktiğimiz bu olacak. O yüzden şimdi bu videoda da bundan bahsedeceğim. Ve bu videoda bunlardan bahsederken de işte taktiklerinden de bahsedeceğim. Ona göre bir şekilde bu videoyu da sizlerle beraber tamamlayacağız dostlarım. Tamam mıdır? Buraya kadar bir sıkıntınızın olmadığını düşünüyorum. Bu hafta eğer siz ayın yani Şubat'ın 25'ine kadar, yani ay konuşamadım yine. Şubat'ın 25'inden önce siz bu videoyu görüyorsanız mutlaka ama mutlaka bunun videodaki para kasma taktiğini uygulayınız. Tamam mıdır dostlarım? Haydi şimdi videomuza başlayalım. Şimdi dostlarım, motor kulübümüzdeki şöyle fabrikalarımıza bir göz atalım bakalım ne haldeyiz. Şimdi motor kulübümüzdeki arkadaşlar işletmelerimiz şunlar. Documentary Forgery Office, Meth Lab, Weed Farm, Counterfeit Cash Factory ve Cocaine Lockup. Bunların Türkçesini size söyleyeyim. Kokain üretimi, sahte para üretimi, ot üretimi, kimyasal üretimi, sahte kimlik üretimi. Arkadaşlar bizim alabileceğimiz işletmeler bunlar. Ve bu işletmeler arkadaşlar bizlere dediğim gibi ot fabrikası ot basar, kimyasal fabrikası kimyasal basar, sahte para sahte para basar, kokain fabrikası kokain basar, sahte kimlik fabrikası da sahte kimlik basar. Şimdi bu hafta arkadaşlar şunları yapacağız. Bildiğiniz üzere bu fabrikaların neye ihtiyacı var? Mallara ihtiyacı var ki üretim yapabilsin. Biz Şubat'ın 25'ine kadar bu para kasma taktiğini uygulayacağımızdan dolayı arkadaşlar biz malların hepsini satın alacağız arkadaşlar. Ben tabi malları satın aldığımdan dolayı bana bu uyarıyı gösteriyor. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, Şubat'ın 25'ine kadar malları çalmaktansa, yani malları işte bedavadan çalayım da hani koyayım olayını yapacaksanız bence yapmayın. Onun yerine malları satın alın. Tek de tüm depoyu fullüyor. O şekil Hiç yani 7/24 yani 24 saat üretiminizi hızlandırırsınız ve aralıksız bir şekilde üretim yaparsınız. Benden size tavsiye, bu fabrikaların mal ihtiyacını para ile satın alaraktan işlemi gerçekleştirin Şubat'ın 25'ine kadar. Niye parayla satın alıyoruz? Çünkü vakitten de kazanç olsun diye. Zaten üstüne arkadaşlar bu fabrikaların satışının kazancı iki katına çıktığından dolayı bizim oradaki gideri de karşılıyor ve biz her şekilde kâra geçiyoruz. O yüzden bu hafta arkadaşlar siz kesinlikle ama kesinlikle fabrikalarınıza mal alırken çalmaktansa malları satın alın. Çok da işinize gelir arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda size göstermelik adına bir tane fabrikamdan satış yapacağım. Hangi fabrikamdan satış yapayım? MATLAB'den satış yapayım arkadaşlar. Bakalım MATLAB'den satışım ne kadar olacak? Sell stock. Abo, gördüğünüz üzere yarı depoya 357.000 satış fiyatı kesti bana. Normalde bu full olsa galiba 700.000 800.000 dolar satış fiyatı koyacak. Ben de şimdi bu videoda sizin için MATLAB'den satış yapacağım. Şöyle bir oyunumuz açılsın. Yani kimyasal fabrikasına satış yapacağım arkadaşlar. Bu arada Türkçesini de söyleyeyim de ne olur ne olmaz. Evet, şöyle açılsın. Evet, oyunumuz açıldı. Nereye gidiyormuşuz? Şöyle bir bakalım. Havalimanına gidiyoruz. 2 tane helikopterimiz var. 10 tane satış gerçekleştireceğiz. Çok güzel. Şimdi dostlar ben burada videoyu hızlandırayım mı? Ne yapayım? Ben burada videoyu hızlandırayım mı? Ne yapayım? Ben burada videoyu keseyim arkadaşlar. Satışın sonunda ne kadar kazandığım kısmını göstereyim. Onun haricinde gidiş işte dağıtım kısmını hani gideceğim yere kadar yere keseyim. Ben size satış yapacağım yerde ne kadar para kazandığım yeri göstereyim arkadaşlar. Ben şimdilik videoyu burada durduruyorum, kesiyorum. Son satışı kısmında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son drop'umu da yapıyorum. Şöyle son drop'umuzu da yapalım. Evet, şöyle yaklaş yaklaş yaklaş. Şöyle de drop'u da ana tamamdır. Heh. Gördüğünüz üzere 357.000 dolarımı almış oldum. Arkadaşlar bu arada şunu söylememde de yarar var. İşletmeleriniz güçlendirilebilir, yani geliştirebilirsiniz. Lütfen ama lütfen kazandığınız paralarla da karınızı daha da arttırmak istiyorsanız işletmelerinizi de ayrıyetten de güçlendirmeyi unutmayınız. Bu hafta ne yapıyormuşuz? Ayın 25'ine kadar, yani Şubat'ın 25'ine kadar motor kulübündeki işletmelerimizin mallarını satın alıyormuşuz ve olabildiğince de geliştirmelerini yaparaktan da karımızı arttırmaya da çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videolukta benden bu kadar. Mümkün mertebe size bu hafta arkadaşlar çok iyi bir şekilde nasıl para kasabileceğinizi gösterdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.